3000 lira gibi bir meblağ Mesut abi. Yani sen ne kadar ayarlayabilirsen. Ben bir iki ay içerisinde geri öderim sana. Anladım abi. Canın sağ olsun be abi. Yengeye hürmetler. Bizimki de iş ha. Milletin boğazına parası yok. Biz borç para istiyoruz. Parası olanın da paradan çok bahanesi var zaten.
Günaydın. Ne haber? Nasıl geçti akşam ben gittikten sonra?
Dün geceki eğlence yetmedi galiba cadde kızımıza.
Cadde kızı mı?
Tamam, cevap vereyim soruna. Maymun olduk. Gururumuz incindi. Ve tabii bir de ki bu da en çok hoşunuza giden yer olsa gerek. Öyle bir restoranda değil müşteri, olsa olsa garson olabileceğimizin farkına vardık.
Ne?
Yani toparlayacak olursak gecemiz tam da istediğiniz gibi geçti. Şimdi müsaadenle sınıfa gidiyorum. Sen de kutlamalarına devam edersin tiki arkadaşlarınla.
Bayrampaşalı. Ne oldu ki şimdi ya? Zeki. Gelsene bir. Seninle dün akşam hakkında konuşmamız lazım.
Dün akşam hakkında mı? Elçincim konuşacak fazla bir şey yok yani. Dün gece yaşadığımız tek gecelik bir şeydi. Oldu bitti.
Geri zekalı. Yürü, bir şey soracağım.
Millet, ne olacak şimdi? Okula gidince hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız?
Vallahi arkadaşlar ben çok şey olmuş gibi dalacağım şerefsizlere.
Psikopatı bana bırak Trafo. Nasıl olsa onun tırnaklarını ben sökeceğim.
Küçük beyi de bana bırakın diyeceğim ama Trafo sen şimdi çok sinirlisindir. Benim yerime sen hallediver.
Millet ama bir şey unutuyorsunuz abi. Eğer biz bunu yaparsak okuldan atılırız. O Esma Sultan denen cadı zaten bizi kovmak için bahane arıyor.
Allah Allah, ne yapacağız? Arkadaşlar aferin, çok güzel yaptınız. Bizi çok güzel itin soktunuz deyip bir de yanaklarından mı öpeceğiz herifleri?
Trafo ben öyle bir şey mi dedim abi?
Ne dedin?
Bayrampaşalı ne dedi? Ben gelmeden sakın dalaşa girmeyin. İntikamımızı düşünüp taşınıp kendi yöntemlerimizle alacağız dedi.
Ha anlaşıldı. Bayrampaşalı bugün sen sakin ol abi vekaletini sana vermiş.
Ya Bayrampaşalı nerede bu arada?
Nerede olacak çocuk? Kimliklerin ve saatin parasını bulabilmek için fellik fellik aranıyor. Gerçi 3000 liranın neresini bulacaksa.
Onu o Elçin denen İkonca'nın tuzağına düşmeden önce düşünecekti.
Vallahi kusura bakma Cimbom ama sen de küçük beyin tuzağında halinden gayet memnun görünüyordun.
Sana mı sorduk kızım? Hem ne işim olur benim o fasulye sırığıyla? Ben ofsayta düşerim, onun tuzağına falan düşmem.
Arkadaşlar, arkadaşlar dert ettiğiniz şeye bakın ya. Allah Allah. Ben Milano'daki amcama bir telefon ederim. Anında çalıştığı bankadan krediyi yollar bizi.
Ya Orço başlayacağım senin şimdi Milano'daki amcana da sana da.
Lan amcam bankacı mı oldu şimdi?
Ha! Sanki ben suçluyormuşum gibi yine bana kızar. Sanki benim onurum, gururum incinmedi be. Sizin kimlikleriniz gitti. Benim canım frangım gitti be. Canım frangım gitti benim. Frangım gitti.
Bizimle uğraşılmayacağını öğrenmiştir inşallah bu pis yedili.
Furki helal sana be abicim. Yürü be. Var ya cin gibisin böyle türlü türlü planlar, oyunlar falan ha. Aklına, yüreğine, bileğine sağlık be. Oğlum 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi ha.
Hiç şaşırmadık ki Zeki.
Ay evet yani ya. Ay bana bile son dakika söylediniz yani planınızı. Ben de diyorum bu çocuk niye böyle davranıyor bu varoşlara diye. Ay tırnak içinde söylüyorum Furki. Ay sen vallahi tam bağladın Game of Thrones'a.
Dünyada iki tür insan vardır. Efendiler ve köleleri. Bunu zamanla anlayacaklar.
Ne demişler? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Hele ki yanında ıstakoz olunca tadından yenmez.
Peki bunlar hesabı ödeyemeyince ne yapmışlardır ki? Hayır, tırnak içinde söylüyorum. Burası çok pahalı bir yer. Bulaşıkları yıkasalar bile ödeyememişlerdir ki.
Restoran sahibi polise teslim etmiştir bunları. Bu hafta polisle tanışma sırası onlarda demek.
Şşt, gelenlere bakın.
Ulan bunlar kedi gibi ha. Nereye bırakırsan bırak geri dönüyorlar. Gerçi içlerinden biri eksik ama.
<laughs> Hesap biraz fazla geldi ya. Rehin bırakmışlardır herhalde. Rehin mi bıraktınız arkadaşınızı he?
Şşt, ne çabuk bitirdiniz oğlum bulaşıkları.
Hakikaten ya sizin cepleriniz boştur. Nasıl ödediniz hesabı?
Evet ceplerimiz boş tıpkı sizin beyniniz gibi.
Ya ama siz çok saf çıktınız ya. Nasıl inandınız sizin gibi eziklerle barışacağımıza?
Ulan sizi insan sandık be.
Aa, meğer bir gecede bunun üzüntüden beyazlamış saçları.
Kes sesini sen be. Terbiyesizlik yapma.
Ulan siz ne karaktersiz insanlarsınız lan. Ağzınızı yüzünüzü kıracağım ha burada.
Dün zaten faturayı ödeyememişsin. Kestirtme bana elektriği.
Abicim bak sakin ol, sinirlenme. Ben de sinirleneceğim. Bozduracaksınız bana yeminim ha.
Ulan bana bak. Hadi biz birkaç kimlik ve bir saatle yırttık. Ama siz size keseceğimiz hesabı nasıl ödeyeceksiniz bakalım.
Ay kızım biz senin keseceğin hesaptan mı korkacağız ya? Allah Allah. Kızım biz senin böyle bütün yıllık masrafını tek gecede cebimizden çıkarız. Hayret bir şey yani.
Bana bak dil kopat mısın nesin? Koparttırma dilini bana be!
Şş, bana bak. Al şu bayır güllerini de git başka bir yere dik. Burada solacaklar yoksa. Hadi naş.
Sakin ol abi. Bana bak. Bu işi bu okulda yapamayız. Zaten bizi kovmak için bahane arıyorlar. Tuzak bunların hepsi anacığım. Ders başlayacak hadi sınıfa gidelim. Bir hesap varsa dışarıda görürüz abi.
Tamam tamam. Haklısın tamam hadi gidelim.
Dua edin yanınızda Alice var ha. Dua edin.
Burnundan solumayla güçlü olunsaydı balinaların nesli tükenmezdi be.
Allah'ım bu çikolata ne güzel bir şey. Ne yaptım ben? Diyetteyken çikolata yedim. Dur, internete bakayım. Diyetteyken yanlışlıkla bir şeyler yemek diyeti bozmuyormuş. Önemli olan niyetmiş. Allah'ım bu Zaytung'u çok seviyorum. Ne ararsam orada buluyorum. Yaşasın. Gir.
Esma Hanım, sizinle bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Önemli miydi bari?
Evet, önemli bir konu.
Neymiş önemli konumuz?
Şu yemek konusu.
Ha, anlamadım. <laughs> Yemeğinizden kıl mı çıktı?
Öğrenciler arasında ayrım yapıyorsunuz.
Ha, o konu. Filiz Hanım, artık müsaade edin de o kadar ayrım olsun. Parayı ödeyenle ödemeyen bir mi? Okul bedava, ders bedava. İzin verin de artık yemekte parayla olsun, değil mi?
Esma Hanım, siz çocukların durumunu biliyorsunuz, malum.
Okulumuzun durumu da malum. Özel girişim koleji paralı bir okuldur.
Anlaşıldı. Sizde merhamet aramak çölde su aramaktan daha fena.
Anlamadım.
Önemli değil. Nasıl anlaşamayacağız. Teşekkürler.
Aa, iyi be. Ekmek elden su gölden koleji mi burası?
Bayrampaşalı. Ya Bayrampaşalı dur bir konuşalım.
Konuşacak bir şey yok Elçin. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Senden de daha fazla bir şey duymak istemiyorum.
Ya bak ben dün akşam olanları yeni öğrendim. İnan hiçbirinden haberim yoktu.
Buna inanmamı mı bekliyorsun?
Evet. Ay ben niye böyle salakça bir şey yapayım ki? Her şey Canburger, Zeki bir de Furkan'ın başının altından çıkmış. Ya istiyorsan gel gidip yüzleşelim.
Boşuna nefesini tüketme Elçin. Biz dün akşam sizin gözünüzde ne olduğumuz gerçeğiyle yüzleştik. Başka yüzleşmeye gerek yok. Şimdi müsaade edersen düşünecek daha önemli konularım var, tamam mı? Malum dün gece bize taktığınız hesap gibi. Sizin için küçük olabilir. Ama insanlık için büyük bir hesaptı.
Ya bana niye inanmıyorsun ya? Dur. Al bunu.
Bu ne?
Kredi kartım. Şifresi 1903. Bak kimliklerinizi almışlar.
Orada duracaksın işte. Bir akşam yemeğinden bir defa eğlence çıkar. Yani dün geceki eğlencenizle idare edeceksiniz.
Ya ama...
İkincisi küçük hanım, hala anlamamakta ısrar ettiğim bir konu var. Beni yaralayan fakirliğimizin yüzümüze vurulması değil. Çünkü benim geldiğim yerde insanlık parayla ölçülmez. Üzüldüğüm şey Hayata dair ufku kredi kartı limitleriyle sınırlı olan sizin gibilere boşu boşuna bir şans verecek kadar saf olma. Ama merak etme. Bir daha olmaz.
Çok özür dilerim.
Her şeye rağmen günaydın.
Günaydın.
Sinirli olduğunuz zaman pek yanınızda bulunmamak gerekiyor galiba.
Kolay kolay sinirlenmem aslında.
Desenize birisi zoru başarmış.
Evet. Sinirlenmemek mümkün değil ki. Müdür hanım bu yeni gelen 7 öğrenciye okulda yemek vermiyor. Sırf maddi durumları kötü diye bu çocuklar aç mı kalsın? Bu nasıl bir vicdan anlayışıdır?
Ya ben bilmiyordum.
Öğrendiniz işte.
Ben konuşurum Esma Hanım'la.
Konuşmayın, gerek yok. Ben konuştum, hiçbir işe yaramıyor. Kendi doğrularıyla yaşıyor ve asla değiştirmiyor. Neyse, tekrar özür dilerim.
Yo yo, rica ederim. Hatta iyi bile oldu çarpışmamız. Bu meseleyi öğrenmiş oldum.
Görüşürüz.
Ne haber cimbom?
Bana cimbom deme. Bana sadece arkadaşlarım cimbom der.
Aşk olsun, biz sınıf arkadaşı değil miyiz?
Sen utanmıyor musun benim yanıma gelmeye ya? Biz arkadaş değil miyizmiş?
Neden utanacakmışım ki?
Kamera şakası mısın oğlum sen? Kamera nerede söyle, el sallayayım da kurtulayım şu muhabbetten.
Ne oldu ya? Dün sana tavsiye ettiğim yemeği falan mı beğenmedin? Acı mı geldi Meksika mutfağı?
Şuna bak ya, bir de dalga geçiyor. Boyundan posundan utan be. Hırsız merdiveni. Bu arada yemek acı gelmedi canım. Senin gibi zengin züppeleriyle aynı ortamda olmak acı geliyor.
Dosyamızı güzel imzamızla imzalıyoruz. Yalnız ondan önce hızlı okuma tekniğimizle şöyle bir gözden geçiriyoruz. Geçirdik. Şimdi imzamızı atıyoruz. Evet. Murat Beyciğim, babanıza çok selam.
Esma Hanım, sizinle görüşmek istediğim bir konu daha vardı. Eğer vaktiniz varsa.
Değilim ama buyurun. Bir kulacığım sizde Murat Bey, diğer kulacığımla da iç sesimi dinliyor ve işime dönüyorum. Takdir edersiniz ki aynı anda iki işi yapmayanı bu koltukta oturtmuyorlar.
Şu yeni gelen öğrencilerle ilgili.
Aha, ne olmuş yeni gelen öğrencilere? Yoksa tavukları İngilizceye çevirirken sorun mu yaşıyorlar? <laughs> Chicken translate. <laughs>
Neyi çevirirken anlayamadım.
Siz İngilizce hocası değil misiniz?
Evet ama...
Bakın Murat Bey, hayatta sadece continuous tense yok. İleriyi de düşünmemiz lazım. Biz bu koltukta boşuna oturmuyoruz. Burası özel bir okul.
Evet, haklısınız ama...
O zaman kapıcığımızı arkamızdan narince, arkanızda bir hanımefendi oturduğunu unutmadan kapatırsak.
Anlaşıldı. Ben bu meseleyi babamla görüşsem daha iyi olacak sanırım.
Hangimiz çocuk olmadık ki tatlım? Ah ah. Benden de selam söyleyin. Songül, odadaki herkese benden birer kahve.
Ah kadersiz yavrucaklarım. Esma cadalozu yüzünden aç kaldılar dışarıda çocuklar. Ne olur kursaklarına sıcacık bir lokma ekmek girseydi. Nalet kadın işte, nalet.
Songül Hanım.
Ay Hasan Bey. Ay ödüm koptu. Elim ayağım kesildi, görmedim de.
Kusura bakma ama sen de pek bir dalgın. Ne söyleniyorsun kendi kendine?
Ne söyleyeceğim Hasan Paşam? Ben bu yeni gelen çocuklara çok üzülüyorum vallahi ya. Hani Esma Sultan Hanım yüzünden yazık yemek yemediler çocuklar, aç kaldılar. Ha ne olurdu.